Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Oğlum niye küfür ediyorsunuz lan birbirinize? Yasin oğlum küfür et. Yasin dediğimi duydunuz zaten. Yasin yanında Garen. Ben de Veigar'ım. İlk ne fullendiğini bilmediğimden Q fulledim. Bunlar P deyip deyip duruyor. Sonra unutmuşum Allah'ım. Bu Q ne? Ha, tamam. Anladım öyle. Arada sırada kasma olabilir. Söyleyeyim şimdi. Neyse. Ne? Hmm, Yasin gel Allah aşkına. E, E açılsın yine. Bunların ağzına vereceğiz de. Gel iki şuraya. Hmm, ateş ediyor. Aha, çok aç. Az sonra E Q olması. S ve şu. E Yasin ben senin aklına tüküreyim. Abi <laughs> ikimiz de geberdik la. Aa ben eşya almayı unutmuşum. Bununla da ne kasılacağını bilmiyorum ki. Neyse. Yasin oğlum çok noob oynuyor var ya. Veigar. Ben mi işaret koydum? Aynen öyle şimdi ya. Bak minyonu mu çalıyorsun Yasin? Görmem sana sıçacağım seni. Şerefsizim ha. Ben Yasin'e veriyorum. İlk o gelirse sonra ben gelişim. Şu W ne be, onu merak ettim. Oha. Az sonra açacağım ben. Abim girsene. Ulan sen kim abim diyorsun lan? Kanka niye be attın? Amına koydum burada olduğunu biliyor.
Resetle şıvaftım de bok yediniz oğlum siz. Hayır. Tamam, geri geldim. Gel resetle. Şıvaftım. Daha deminden beri şarkı dinliyorum da o ağzımda takılı kalmış. Oğlum şu Fury'e çok aptalca kaçtı ya. Bırak gelsinler abi. Bırak gelsin. Evet. Tamam, geri çekil. Dürtüp dürtüp kaçacağız Yasin. Plan bu. Ben double yapacağım. Yetmiş yetmiş. Bütün manamı harcadım oğlum. Manam yok. Kara manasız kalacağım ama. Karakter daha doğrusu. Ağzıma sıçsınlar Yasin seni. Yasin. Hızlı kaç. Ne gelirse. Acayip kötülük gücü. Aa, onu al. Lan bayağı yetenek gücü kazandırıyor. Yasin hızlı ol, manam yok. Çok minyon kaçırıyorum abi. Gel hemen. Bok seç lan şunu ya. Şurada bak gel. Yasin burada mı? Aa nerede? Anasını burada. Yasin. Yasin. Yasin gelmek istiyor musun? O zaman öyle. A F K diyecektim de demiş. İyi. Aa kule vurmadı. Benim köyde görünmedi. Çok fena kasıyor var ya. Yasin onu al seni. Ben gidiyorum evet. İlk ne katılacağını bilmiyorum ki. Luden'e mi gitsem ki orada? Luden'e gideceğim ya ben buradan. Şimdi satsam iki yüz beş. Şunu dokuz yüz olsa. Şimdi dokuz yüz olmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Şunu sat.
Azıcık bir şey kalmış zaten, bekleyelim. Bekleyeceğim de Yasin beni bekler mi? Lan hiçbir şey yazmıyormuş da beş bir abi. Kimler öldü lan? Bir kill bir asiste sahip. Bir kill bir ölüm. Ne zaman öldü lan bu? Biz mi aldık Yasin'i? Hiç bilmiyorum. Yasin kilim, kili var mı ki? Bir ölmesi var. Ha, asisti var. Biz Allah Allah. Şu an aklım çok karışık. Bizden tek Master Lee ile Kilet almış. Seni bekliyorum. Yasin nerede? Aşağıya gitmiş. Hey öküz. Master Lee geliyor oğlum, gel şuraya. Master Lee. Tamam. Master Lee amlarına koyar bence. Erken. Tamam, of. Ultisi ne lan bunun acaba? Özelliği patlama. Oo. Yasin. Master Lee iyisin bak, sevdim seni. Fuh, yum. <gasps> Oo, yine ben aldım. Ee, Yasin yok valla. Eğleniyor. <laughs> Master Lee iyiymiş lan. Master Lee aslında güçlü karakter var ya. Onları alamam. Master Lee şunlar yokken ittirelim hadi. Ama şimdi oldu mu o kadar şey ettim. Ben buradan Lüten'e adım atacağım. İki kill çok iyi oldu ya. Şunun ultisi nasıl bir şeysem aslında iyi olacak da. Fiori'ye de geldi. Master Lee gel lan, biz seninle kasarız var ya burada. Etraflarını bile kayar. Yasin hala kill yok. Beş yüz zaten. Dur lan. Ejderhaya alsak mı ki?
Hmm. Veigar güzel karakter var ya. Ama şimdi oldu mu? Sana diyorum yani oldu mu? <laughs> Adama bak, troll. Takım savaşı falan yapacağım. Benden uzak dur. Bana yaklaşma. Ama o şimdi bozulur. Aa, bozulmadı. Bozulma gibi bir şey yok mu? Hmm, ya valla ben sinir ediyor arada sürekli. Oğlum, oğlum bunun menzili çok az lan. Gel hemen. Hı hı. Tamam lan, ben biraz hasar verdim. Ooo, combo. Mestilli amına koydu. O altta sikiyorlar adamı. Geliyor. Neyse ne? Resetle hadi. Şimdi gel. Fuck you. Fuck you. Lan lan. İyiyiz. Tamam. Sıkıntı yok. Rakip mi kayboldu? Ama Anasını bu bana bir alsa var ya ölene kadar. Biliyorum be abi ama ölmeyeceğim. Masterli Masterli çok kötü hareketler yapıyor. Gelemem oraya öküz. Oh, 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 oh. Uf, Masterli öküz falan demiyorum. Bu oyunda en iyi oynayan Masterli var ya. Adam <laughs> uçuyor lan adam. Aa, bir şey alamayacağım ben şunu alayım. Birazcık pot mu alsam? Pot alalım da. İyi lan, dokuz altı yaptık. Masterli adamın dibi. C A F K mı? C A F K kalma. Tamam lan, geliyorum dur.
Master'lı bunda birinci olmazsa yani saylamam lan onu saylamam. Ama Master'lı Master'lı E'ye vermeyeceğim, W'da vermem. Artistliğin kime oğlum sen? Ee, korkuyor bak. Abi yanlış yere yaptık. Ne oldu? Vay tamam. Nasıl? Tamam görmedi Fiora. Fiora amına koyduk oğlum neyse. Ne? İlk önce Q'sunu kullansın bırak. Direkt şey verdim. <laughs> Alo. Master Lee ile iyi takım oldu. Bize doğru geliyor. Dur bak şurada. Şurada şurada. Şurada şurada. Abi yani gaza geldik, hizmete hazırız gibi. Yani sen. Oha havada mı kestin lan onu? Siz kimsiniz aman koduklarım? Siz kimsiniz? Söyleyin bana. Aa, bütün şeylerim bitti. Bekleme süresinde azalmam lazım ya. Diyorum. Sağdan git, buradan çıkarlarsa da aldı. Gebert. Teme nerede? Ana. Ana şurada mantar var. Abi Master Lee'yle on, on altıya dokuz gidiyoruz. Buraya kadar. Teme aldı değil mi lan Master Lee'yi? Şerefsiz yerini biliyormuş. Gelsem mi alırım herhalde. Dur şu çam bitirmez. Abi ne oluyor bu? İşte şuraya koyalım diyecek. R'ye basıyorum şundan bir saattir. Geldi. Fiori'ye geldi gele gele. Hala orada mı? Abi bilmiyorum ki ben nerede olduğunu. Ama bir gelseler var yanıma. Aşkım. Artistliğin kim kardeş? Gel hadi hadi gelsene. Bu bana işaret mi attı? Bana mı öyle geliyor? Sıçtık oğlum şimdi.
Üstünde gel abi gel. Ama oğlum şimdi ben şurada canımı doldururum. Ananı. Ah. Master Lee, Master Lee. Master Lee, Master Lee. Master Lee bence kast. Diyecektim de adam ultiyi açtı almanıza koyacak. Of Master Lee bok yedin oğlum bu sefer. Bu sefer kurtuluşun yok. Ama bak adam adamın dibi dört kişi saldırdılar adama, öyle öldürdüler. Yasin gel. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun? Ben şimdi işareti var lan. Şimdi bu can kasmalı bir oyuncu. Yasin geliyor tamam. Oğlum ben buraya nasıl işaret atıyorum lan? İşaret nerede var bilmiyorum. Oraya mı? Öf Yasin. Ben bir E atmamı beklersin. Elimden kaçtı. Dur, Master'le geliyor. Master şuradan gir bak sen. Oynama. Adam <laughs> biliyor işi. Durun be E, E açacağım. Bekle Master'le anasını anasını. Gel gel ne? Gel. Ben Q atmadım. Tamam ben de geliyorum. E E Q kombosu yapıyoruz, tamam mı Master'le? E, S, B. Ben şey etmeyeceğim. Bir kere olsun bekle lan. Sen lan sen, sen kimsin? O Master Lee'ye de alıyorlar. Master Lee bu tarafa kaç. Kaç oğlum. Master Lee var ya. Biraz safsın. Ama yine de adamın dibisin. Fuck you. Fuck you. Sen kimsin lan? Şuna ulti atmak istiyorum. Aa, ulti neymiş be benim? Neyse tamam yanlış yaptım. Şu Aa, çok kötü oynamaya başladım. Kötü oynadığıma bakmayın, kaç gündür oynamıyorum. Şapka alalım.
Yetenek kasılacak herhalde. Bak başına nerede? Bütün hepsi yetenek veriyor. on dörtte on dokuz on dört. Neyse ama bak ölüyorsun. dört kere ölmüşlüğüm var ya da şeyim var da anladım onu. Ama oha. Şey gibi. Master Lee, Master Lee. Lan bu Master Lee ile ne kasardım be. İki yüz kaç? üç iki ne bok yiyeceğiz? Nereye gidiyorsun? Allah aşkına. Master Lee. Aa, Master Lee A F K. Bok yedik beyler. Kaçayım bence şimdi. De. Şerefsizlik yapmayın ha. On B M otuz iyiymiş. Tamam, Master Lee geliyor beyler. İttiriyorum. Şurada da Master Lee. Kesinle kesin şey alacaklar. Değil mi? Bas. Kesin dedim lan. Ben alakalı kullanıyorlar. Oğlum bulut ejderhası. Alsak mı lan ejderhayı? Ejderha girer mi beyler? Master. Gir ya. Bir bakalım gir. Hmm, gel bana Uf. Abi. Sıçtık beyler ağızlarına. Master Lee tuttu onu da. ikide iki. Hadi lan Master Lee'ye verin oğlum bütün killeri. Aa Master ne yapıyorsun? Öldün ama şimdi. Aa tamam, Yasin'e odaklandı bir anda. G G well play. Adamlar pes etti lan. Yazık oldu var ya. Veigar harika bir şey bence. Man, bir karakter almanızı tavsiye ederim. Ben, bana zaten onun kostümü Hexus sandığından çıktı. Evet.